Yunus Pak elli sekiz yaşında, aşırı baş ağrısı ve buna bağlı rahatsızlıklar yaşıyordu. Bitkilerden bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Şiddetli baş ağrısı ve buna bağlı olarak da ağrının e, şiddetinden istifra, beş altı saat e, istifra. Yani ben artık e, neredeysem mutlaka istirahate geçmem gerekiyor. Çünkü istifra etmek zorundayım. E, istifra da bir defa da olmuyor. Her yarım saatte bir bir defa, yarım saatte bir bir defa. Bu kriz e, beş altı saat sürüyor yani. beş altı saat. Bu her ay üç veya dört defa. Mutlaka ömür boyu otuz kırk seneden beri var yani. Faydası işte dedim ya, şimdi acil olarak bende şiddetli baş ağrısı ve kusma iki seneden beri kesildi. Ya Doktor Ömer Coşkun'a herkes teşekkür ediyor da ben diyorum ki görevi çok ağır, bu işi daha kapsamlı bir şekilde ulaşsın. Bak ben ta Antep'ten buraya geldim, buraya gelinceye kadar çok sıkıntılar çektik. Her yere ulaşsın istiyorum ve kendisine ayrıyeten de çok teşekkür ediyorum.